Geçtiğimiz hafta yaşanan sert türbülans sonrasında alınan kararlarla birlikte dün itibariyle baktığımızda Borsa İstanbul tarafında biraz daha sakin bir hava vardı. Kayıplarını toparlama, telafi etme çabasının yaşandığını görüyoruz. yüzde iki virgül seksen ikilik artışla günü tamamladı Borsa İstanbul Yüz Endeksi. Dolar T L tarafına baktığımızda da kur tarafına baktığımızda da daha sakin bir seyir görüyoruz. Alınan e, kararların etkisi nedir? Alınan kararlar piyasa tarafından nasıl okundu?
Aslında e, Borsa İstanbul'a baksak gerçekten hafta sonu alınan kararı bence çok kritik kararlardı. Özellikle burada öz kaynak oranının esnetilmesi ve burada yatırımcıya yüzde yirmi gibi bir rakam uygulanma için izin verilmesi kısmı daha önemli. Çünkü özellikle biz Cuma günü Borsa İstanbul tarafında gördüğümüz satışlar da şu durum karşımıza çıkıyordu. Öz kaynak oranları otuz beş altı inen yatırımcının artık satmak zorunda kaldığını ve burada bir satışların gelmesine sebep oldu. Bu satışlara e, gelmesine sebep olduktan sonra da burada hisse senetleri arasında, kademeler arasında, derinlikler arasında bir likiditesizlik meydana geldi. Yani çok ufak miktarlarda çok güçlü senetlerde aşağı yönlü hareket olabiliyordu. Ve bunun aslında önüne geçilmesiyle beraber dün Borsa İstanbul tarafında bir tepki hareketiyle karşılaştık diyebiliriz. Bunun yanında da özellikle baktığımız zaman da dokuz bin altındaki endeks seviyesinden veya alımların geldiği karşımıza geliyor ki bu da aslında baktığımızda Borsa İstanbul tarafından olumlu diyebileceğimiz noktalardan bir tanesi. Fakat teknik olarak da özellikle dokuz bin dört yüz üzerinde bir kapatışlar ve bir iki gün burada kapatışlar görmediğim sürece Borsa İstanbul tarafında tam net bir baskının geçtiğini söylemek daha mümkün olmayacaktır. Fakat yavaş yavaş da olsa hem kurun tekrardan eski seviyene nispeten de olsa gel-, geldiğini görüyoruz. Bunun yanına baktığımızda yabancı çıkışları evet karşımıza çıkıyor ama bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi şu olacaktır. Yani Londra tarafındaki T L borçlanma maliyetlerinin çok yükseldiği karşımıza geldi. Ve bu taraflarda T L bulamayan yabancı yatırımcı borsa tarafında likit hisse senetleri satarak T L bulmaya aslında ç-, çalıştığı karşımıza geldi. Ve bunu da C D S'nin ufak da olsa yükselmesiyle de birleştirirsek burada aslında birazcık da satışların olduğunu geçtiğimiz haftalarda gördük. Bizim burada dikkat edeceğimiz nokta özellikle burada C D S'ler şu an için nispeten de olsa aşağı gelmeye başladığını söylemek mümkün olacaktır. Kurun stabil olmaya başladığını tekrardan söylemek doğru olacaktır. Bu nedenle Londra tarafındaki borçlanma, e, faizleri de T L borçlanma, borçlanma faizleri de maliyetleri de aynı şekilde eski seviyene gelirse burada Borsa İstanbul tarafında yavaş bir toparlanma karşımıza çıkabilir de ilk etapta toparlayayım.
Evet, bugün Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan ve Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in de yabancılarla yapacağı saat on altı itibariyle telekonferans yöntemiyle e, yapması beklenen bir toplantı var. Yabancının bakışı nasıl şu anda e, ve bu toplantıyı nasıl değerlendirirsiniz? Nasıl etkisi olur?
Aslına baktığımızda yabancı tarafından özellikle kurda ufak da olsa bir hareketlenme karşımıza çıktıktan sonra hemen hızlı bir şekilde raporlarını güncelledikleri karşımıza geldi. Hatta bugün de bir yabancı kurumun bir raporu karşımıza çıktı.
Hı hı.
Bu raporda aslında genellikle dedikleri ortak nokta şu olacaktır burada. Burada özellikle kurdan dolayı gerçekleşen enflasyon baskı sınırlı olmasını bekledikleri karşımıza çıkıyor. Tabii ki ilerleyen dönemlerde karşımıza kurda bir yukarı yönlü hareket karşımıza çıkması. Aslında burada Merkez Bankası'nın ilk etapta aldığı karar çok kritikti. Çünkü burada hemen hızlı bir şekilde Bir borçlanmaları yüzde kırk altıya çıkarken üst bant yüzde kırk altıya çıkarak hızlı bir şekilde müdahale edildiği karşımıza geldi. Ve bu da aslında baktığımızda şunu demek istiyor. Bizim bir politikamız var. Biz bu politikada herhangi bir olumsuz durum olması karşısında elimizdeki araçları etkin bir şekilde kullanmaya devam edeceğiz aslında mesajı verildi. Burada yabancı tarafı da aslında bunu, bu mesajı bu şekilde gördü. Burada özellikle dikkat edeceğim nokta ilerleyen dönemlerde enflasyon riski ufak da olsa karşımıza çıkacak bir nokta olacaktır tabii ki kur hareketinden dolayı ama bunun sınırlı kalmasını beklemek doğru olacaktır diye söyleyebiliriz. Burada dikkat edeceğim nokta bir diğer nokta Nisan'da bir faiz indirimi beklentisi vardı piyasada ama son hareketlerden dolayı bu piyasadaki faiz indirimi beklentisi biraz daha ötelendi. Burada aslında biraz da veri kaynaklı, veri kaynaklı olması yanında temkinli bir duruş Merkez Bankası tarafından e, sergilenecektir diye söyleyebiliriz. Burada yabancı taraflı yapılacak telekonferans e, kısmında özellikle buradaki hem dolarizasyon kısmından e, gerekli konuşmalar yapılacaktır hem de burada kurun hareketlenmesiyle ilgili bir gerekli konuşma. Bunlarla ilgili gerekli adımın hızlı bir şekilde atılacağından ve atıldığından bence bahsedecektir diye düşünüyoruz. Bu tabii ki ilerleyen dönemlerde piyasanın biraz daha stabilite oturması birlikte, volatilitenin azalmasıyla birlikte borsa tarafında, yabancı tarafında da yurt dışından gelecek, özellikle F E D tarafından gelecek haber akışı birlikte olumlu yansıma potansiyeli olabilir diyebilirim.
Evet. Ee, şimdi S P K'nın aldığı kararlar çok önemliydi. Hisse geri alım süreçlerini kolaylaştıran bir karar da vardı ama geçtiğimiz hafta e, hisselerini geri alım e, gerçekleştiren şirketlerin de olduğunu gördük. Bunun bir miktar daha arttığına şahit olacağımız bir sürece mi giriyoruz? Şirketlerin hisse geri alımına ilgisi ne düzeyde şu anda?
Tabii ki aslında baktığımızda hani şirketlerin hisse geri alımlarına e, ilgisi şu an için nispeten de olsa düşük seviyede diye söylemek mümkün olacaktır ama ilerleyen dönemlerde bunlarla ilgili açıklamalar da tabii ki karşımıza gelecektir.
Hı hı.
Çünkü şu an için piyasa çok volatil ve stabil olmadığı için şirketler de burada hızlı bir aksiyon almaktan ziyade biraz daha bekle gör kısmını devreye sokmaya istiyor. Çünkü dün dediğim gibi özellikle dokuz bin altı bir endeks sarktığı zaman da burada hızlı bir geri alımların karşımıza geldiğini gördük. Fakat buradaki hızlı geri alımlar karşımıza gelmeseydi, burada hızlı kazanımlar kazanılması, o zaman şirketler tarafından bir hareketlerle karşılaşabilir. Şu an için birkaç şirketin aslına baktığımızda geri alım kısmını net bir şekilde açıkladığını görüyoruz ama burada özellikle bu tarz adımların kolaylaştırılması ve şirketlerin hisselerinin ucuz olduğunu düşünen şirketlerin geri alım yapmaları aslında bir ön ayak olacaktır, bir neden olacaktır diye de söylemek mümkündür diye düşünüyoruz. Tabii ki bunlarla ilgili ilerleyen zamanlarda yeni açıklamalar, yeni durumlarda bence karşımıza çıkacaktır diye toparlayayım.
Hı hı. Evet. Tabii e, yani düzenleyici kurumlar hangi tedbirleri alabilir gerektiği durumlarda, bunları da konuşuyoruz bir yandan. Piyasada şöyle bir beklenti de var. Mevduat ve fonlarda stopaj indirimi gelebilir, bu konuşuluyor gibi iddialar da e, dolaşıyor. Sizin bu konuya bakışınız nedir? Böyle bir karar gelir mi? Böyle bir düzenleme gelir mi? Gelmesi doğru olur mu?
Aslında baktığınız gibi piyasada bu tarz konuşmaların geçtiğini görüyoruz. Aslında bütün bu hem yapılan açıklamalar hem verilen kararlar hem de konuşulanlar hepsini toparladığımız zaman da aslında burada T L varlıklarına olan ilgiyi tekrar arttıracak önlemler oldu, e, sebepler olduğu karşımıza çıkıyor. Burada aslında baktığımızda son kur hareketinden sonra burada biraz da T L'nin azalma ihtimalleri karşımıza çıkıp tekrar bir enflasyonist baskı karşımıza çıkabilir mi gibi beklentiler olduğundan dolayı burada aslında bir yapılması gereken nokta ve burada altın çizilen nokta T L varlıklarında getirilerin devam edeceğini aslında göstermekte ve bunun sebebi en büyük burada biliyorsunuz K K M tarafı iki bin yirmi beş yılında bitirilmesi planlanıyor ve Merkez Bankası bununla ilgili açıklamasını da yapmıştı geçtiğimiz aylarda. Bu özellikle burada K K M'den çıkan paranın tekrardan dolarizasyon kısmına kaymaması çok kritik olacaktır. Bunu da kaymaması için burada T L getirileri nispeten de olsa bu tarz seviyelerde kalması ve bu tarz seviyelerde kalırken de getiri iyi olması aslında önemli olacak. Tabii ki bir de bunun carry trade ayağı aslında karşımıza çıkıyor. Burada özellikle carry trade ayağı da karşımıza çıktığı için biliyorsunuz burada özellikle Merkez Bankası ciddi rezervler biriktirdi ve bu ciddi rezervler biriktirmeye devam etmesi gerekeceği noktalarda her zaman karşımıza çıkabiliyor ve bu da devam edecektir diye söyleyebiliriz. Yani rezerv biriktirmeyi. Ve bu zamanda bunu da yapabilmek için işte burada T L getirileri aslında ilginin devam etmesi lazım işin özet kısmı. Bu sebepten ötürü hem mevduat ve fonlarda stopaj indirimin gelme ihtimali olabilir ama bunun için de resmi kurumun aslında açıklamalarını beklemek daha doğru olacaktır diye söyleyebilirim. Ama burada özellikle enflasyonist baskı kısmını bertaraf edebilmek için dikkat edeceğimiz nokta burada T L varlık getirilerinin devam etmesidir veyahut bunların yükselmesi en önemli noktalardan bir tanesi diye altını çizeyim.
Hı hı. Merkez Bankası'nın indirim sürecine ilişkin piyasada nasıl bir beklenti oluşmaya başladı?
Yani şöyle aslında baktığımızda şimdi biliyorsunuz Nisan ayında bir faizin beklentisi vardı. Fakat son yaşanan e, buradaki kur hareketinden dolayı bunun ufak da olsa bir enflasyonist baskı oluşturma ihtimali olduğundan dolayı şu an için piyasanın Nisan ayındaki bir faizin beklentisi biraz da e, geri plana atıldı gibi gözüküyor. Burada özellikle Nisan ayında Merkez Bankası'nın faiz indirmeklerde bir burada pas geçme ihtimali daha yüksek gibi gözüküyor. Tabii ki bu gelen verilere daha çok e, bağlı olacaktır. Fakat ilerleyen dönemlerde bu etkinin az olduğu karşımıza çıkar. Enflasyon yoksa dezenflasyon sürecimizin devam ettiğini görürüz. Ve bunun da devamı gelir ise o zaman için şu karşıda çıkacaktır. Diğer toplantıda bir faiz indirim sürecinin devam etme potansiyeli olacaktır. Ama şu an için Merkez Bankası hem son aldığı kararlarla, geçen hafta aldığı kararlarla hem de son piyasa koşullarıyla beraber buradaki aslında son kur hareketin enflasyonist etkisini görmek isteyecektir ve ona göre ilerleyen toplantılarda kararını verme ihtimali daha yüksektir. Şu anda zaten gelen yabancı kurum raporlarına baktığımızda da ağırlıklı olarak da Nisan'da bir pas geçme beklentisinin oluştuğu da karşımıza geliyor diyebilirim.
Hı hı. Genel olarak baktığımızda geçtiğimiz haftadan bu yana yaşanan finansal piyasalardaki dalgalanma karşısında düzenleyici kurumların almış olduğu kararlar piyasa tarafından nasıl okundu? Yani e, bekleyip e, yani görelim, bekle gör pozisyonuna geçmedi düzenleyici kurumlar. E, proaktif adımlar atmaya çalıştılar. Geçtiğimiz hafta hem Borsa İstanbul tarafında be, e, Merkez Bankası tarafından atılan adımlar vardı.
Kesinlikle.
Hafta sonu düzenleyici kurumlar tekrar bir araya gelip neler at-, neler yapılabilir, hangi adımlar atılabilir yönünde de toplantılar yaptılar ve S P K'dan da üç adım geldi. Genel olarak piyasada düzenleyici kurumların bu finansal piyasalarda yaşanan dalgalanma karşısındaki duruşu nasıl okundu?
Aslında piyasa açısından olumlu okundu diyebilirim net bir şekilde. Çünkü geçen hafta kur hareketi olduktan sonra Merkez Bankası aslında çok hızlı bir karar aldı. Ve burada çok hızlı karar alırken özellikle burada faiz koridorunun üst bandını kırk altıya yükseltmesi en kritik noktalardan bir tanesi. Çünkü bu şu demektir. Burada ben bir hareket gördüğüm zaman da hızlı bir şekilde reaksiyon alacağım ve hızlı bir şekilde reaksiyon alırken de ilerleyen dönemlerde de gerekli araçlarımı kullanacağım mesajını verdi aslında. Bu aslında baktığımızda genel olarak piyasada olumlu e, karşılanan noktalardan bir tanesi. Yani burada Merkez Bankası uyguladığı politikada devam ediyor ve bu devam ederken de herhangi bir beklenmedik bir durum karşımıza çıkarsa, herhangi bir olumlu veya olumsuz bir durum karşımıza çıkarsa hızlı bir şekilde reaksiyon alacağını belirtti. Aslında bu en kritik noktalardan bir tanesi. Yabancı tarafı aslında baktığımızda en çok buna bakıyor. Tabii ki bu tarz durumlarda C D S'nin yükselmesi, Londra gecelik T L borçlanma maliyetlerinin faizinin yükselmesi çok e, normalde. Bunlar daha önce de zaten karşımıza çıkan noktalardı. Bunlar toparlandıktan sonra zaten piyasa tekrar eski seviyene gelebilir diye söyleyelim. Şimdi özellikle S P K tarafından aslında baktığımızda aldığı karar çok daha kritikti diyebiliriz. Çünkü Borsa İstanbul açısından özellikle çok daha kritikti. Şimdi burada özellikle e, şimdi on bin sekiz yüzlerden aşağıya çok hızlı bir şekilde gelen bir Borsa İstanbul var karşımıza. Şimdi on bin sekiz yüzlerden bu seviyelere gelirken Borsa İstanbul tarafı burada yatırımcıların ciddi bir şekilde krediyle maliyetlendiği de aslında karşımıza çıkıyor. Şimdi krediyle maliyetlenmek nedir? Bir krediyle bir alırsınız. Burada sizin öz kaynağınız önemli. Şimdi öz kaynağınızla otuz beş altına gelince de resmi olarak da bu ne demektir? Burada siz satış yapmanız gerekir. Yani elinizdeki hisse senedini zarara da olsa satmanız gerekir anlamına çıkarırız. O zaman bu ne demektir? Burada aslında bizim kademesiz satışlar, derinliksiz satışlar olmasa sebep oluyor. Perşembe ve Cuma günü aslında baktığımızda. Ve pazar günü bu karar alınmasıyla birlikte öz kaynakların yirmi seviyesine düşmesi izin verildiğini gördükten sonra bu ne demek oluyor? Burada aslında baktığımızda hisselerinizi net bir şekilde daha satmayın. Kredinizi düzgün bir şekilde kullanın. Maliyetlenmenizi düzgün bir şekilde yapın. Burada o zaman bir satışların durduğu karşımıza çıktı. Aslında dünkü en büyük alımların sebepleri olmasından bir tanesi ve satışların durmasının sebeplerinden bir tanesi aslında baktığımızda buydu. Burada özellikle açığa satış kısmında birazcık da bu tarz piyasanın belirsiz olduğu ortamlarda, satışların sert olduğu ortamlarda piyasayı her zaman baskılama ihtimali her zaman göz önündedir. Ve bundan dolayı aslında buradaki belirsizlikler azalana kadar da bunun birazcık da açığa satışı belli bir sürede ertelendi. Yani burada uygulanmayacak kararı karşımıza çıktı. Bir diğer kritik noktadan bir tanesi aslında BIST tarafından geldi bu karar. Bu da aslında yüksek frekanslı işlemlere karşı dikkat edilecek bir karardı. Burada hem yirmi beş kuruştan elli kuruşa bir işlem ücreti kısmı devreye girdi. Hem de bire beş olan bire üç olarak devreye girdi. Bu tabii ki piyasanın likiditesini birazcık azaltacak noktada ama robotların hızlı bir şekilde piyasa koşullarındaki olumlu veya olumsuz durumlara göre bir satış yapması veya bir alım yapması engelleyecek noktadan bir tanesi. Yani buradaki aslında e, fiyat hareketlerindeki volatilite kısmını birazcık arttırabilir ama anlamsız fiyat hareketlerinin olmasını engelleyecek kararlardan bir tanesi. Aslında işin özet kısmı şunu söylemek istiyorum. Özellikle burada e, karar verici kurumların aldığı kararlar ve hızlı karar almaları çok kritikti. Aslında piyasada bunu bir nispeten de olsa olumlu okuduğunu söylemek mümkün olacaktır ama şu an için tabii ki piyasada bir belli teknik seviyeler geçilene kadar da burada özellikle yatırımcıların bir adım geride durmaya devam etme potansiyeli her zaman vardır. Ama bizim C D S'imiz aşağı gelmeye devam ederse şu an düzelmeye nispeten de olsa başladı. Diğer tarafta Londra'daki gecelik borçlanma T L maliyetleri de tekrar eski seviyelerine gelirse burada Borsa İstanbul tarafında tekrardan yukarı yönlü hareketlenmeler de karşımıza çıkacaktır diye de toparlayayım.
Evet. Şimdi biz içeride tabii bu süreci takip ederken dışarıda da aslında küresel piyasalar açısından da önemli bir gelişme vardı. Trump iki Nisan'da yürürlüğe koyacağı tarifelerle ilgili bazı ülkelere muafiyet tanıyabileceğinin mesajını verdi. Şimdi bu nasıl piyasalarda nasıl algılandı? Hangi ülkeler olabilir? Nasıl bir beklenti var piyasada?
Aslında şimdi baktığımızda bizim iki bin yirmi beş yılına başladığımızdan beri en büyük piyasadaki belirsizlik, küresel belirsizlik bizim tarifeler kısmıydı. Daha sonra bu tarifelerle ilgili bir kararname imzalanıyor. İmzalandıktan sonra onu ilgilenen ülkelerin başkanları ile ilgili bir görüşmeler yapılıyor. Sonra biz o tarifenin ertelendiğini görüyoruz. Bu tarifenin ertelendiğini gördükten sonra F E D de burada bize hep diyor ki Powell kısmı, ben diyor tarifelerin etkisini görmeden herhangi bir şu an için bir aksiyon almamın doğru olacağını düşünmüyorum diyor. Şimdi özellikle iki Nisan kısmı kritikti çünkü daha öncesinde Trump çalışanlara ve çevresindeki danışmanlara demişti ki benim demişti hangi ülkeyle ben ne ticaret yapıyorum? Bu ticaret yaparken onlar bana ne vergi uyguluyor, ben onlara ne vergi uyguluyorum. Bunların hepsini bana yazın, çıkarın, getirin demişti. Ve bununla da ilgili iki Nisan'da bir karar vereceğini söylemişti. Özellikle buradaki tarifeler kısmı bazı ülkelere muafiyet gelmesi kısmı çok kritik olacaktır. Hatta buradaki açıklamada şöyle bir e, dipnot da var. Özellikle evet onlar bize çok fazla bir vergi uyguladığı karşımıza geliyor. Ama biz onlara aynı şekilde vergi uygularsak onların ekonomileri bunları kaldırma potansiyeli var dedi. Bir de dipnot geçmişti aslında baktığımızda burada. Bu şunu demek oluyor aslında tarifeler belirsizliği nispeten de olsa devam edecektir ama tarifeler belirsizliği nispeten de olsa devam ederken bu tarz muafiyet kararlarının gelmesi piyasalar tarafından birazcık daha olumlu algılanma ihtimali olabileceğini söylemek mümkündür diye düşünebiliriz. Özellikle buradaki tarifenin etkisinin azalması durumunda da şu devreye girecektir. F E D tarafına baktığımızda burada büyüme beklentinin düşürdüğü karşımıza geliyor. Büyüme beklenti düşmek burada enflasyon beklentiyle ilgili arttırma kısımları devreye girdi. Yani burada ilerleyen dönemlerde hem resesyon ihtimalinin olması hem büyümenin azalması hem tarifenin belirsizliğinin artık nispeten de olsa yavaş yavaş iki Nisan'dan sonra azalmaya başlamasıyla beraber F E D tarafından ilerleyen toplantılarda bir faiz indirimi karşılaşma potansiyelimiz olacaktır. Bu da neye bağlayacaktır aslında? Tüm dünya ülkenin küresel piyasalarını bağlayacaktır. O zaman ne olacaktır? Buradaki özellikle çok ciddi rakamlara boşta para var. Para piyasası fonlarındaki paralar Amerika tarafında da devrede ve devam ediyor. Ve oradan çıkan paranın gelişmekte olan ülkelere veya A B D borsasına kayma ihtimali daha yüksek olabilir diye düşünebiliriz. Ama özellikle burada Powell'ın da dediği gibi tarifeler kısmı belirsizliğini sürdürmeye devam ediyor. Ama onlar da diyor ki bunun etkisini biz geçici olarak görüyoruz, geçici olarak bekliyoruz. Eğer ki burada geçici olarak e, görülür ve bunun etkisi bir çeyreklik bir etki karşımıza çıkarsa o zaman da işte buradaki A B D tarafındaki Powell ve Fed de çok ciddi bir şekilde reaksiyonu alacaktır diye düşünebiliriz. Tabii ki burada Avrupa tarafı ve Japonya tarafında farklı dinamiklerin olduğunu şimdiden söylemek gerekiyor.
Peki, çok teşekkür ederiz Tunç Bey. Çok sağ olun değerlendirmeleriniz için.
Teşekkürler, yayınlar.
Sağ olun. İnfo Yatırım Analisti Tunç Altunsaray'la değerlendirmiş olduk. Yeni güne başlarken finansal piyasalardaki gelişmeleri.